Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu Hira ile birlikte ve sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu gene İngilizce olmuş. Neden İngilizce oluyorsun? Hadi bu olana kadar sizinle sohbet edelim. Bu arada arkadaşlar diğer hesabım on beş abone. Hadi bir onu da böyle yirmi küsür yapalım. Bak bu mesela yirmi dört oldu bu hesabım. Hadi onu da bir yirmi küsür yapalım. Hadi be. Hadi. Allah aşkına. Yanımda Hira var bu arada. Hira hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
İlk defa gözlüksüz görüyorsunuz bu arada.
Evet. E, gideyim gözümü takıp geleyim bari, hiçbir şey görmüyorum.
Kör oldum. Tek tek hesaplaşmayı da çok iyi ya. Mortis gelse sıçtı. İşte seviyeleri arttırıyor ya. Bak şimdi ben öyle dedim ya daha böyle. Gelme abi abi. Bak öyle ölürsün işte. Abi sana gelme. Vallahi abi abi pro. Bitti bitti saldır oğlum. Saldır koçum benim. İşte öyle kaçarsın bizden. Tikiz oğlum biz tiki. Tikin icabına. Dur dur dur. Kafana düşürmüş lan. Kafa kafa. Mesela. Top topu çekermiş. Efendim. Ben buraya koymuştum. Birinci oldum. Kaç on kupa. İyi böyle kamerayı kapatırım. İyi. Bu arada önceki videonun da açıklamasına yazmıştım. Çanakkale'ye gidince bilgisayardan Roblox, Minecraft, Zula gibi videolar da gelecek. Ama Çanakkale'ye gittiğimde sadece telefondan şey gelir. Telefondan Brawl Stars videosu gelir. Bilgisayardan Roblox, Zula falan gelir yani. Tamam mı? O yüzden Çanakkale'yi bekleyelim. Hmm, yirmi beşinde falan giderim herhalde. Bugün kaçı? Bugün yirmi bire. Evet yirmi bire. Zaten yirmi üçünde annemin mobil verisi gelecek. Kayıt sürüyor. Biliyorum kardeşim, biliyorum. Çanakkale'ye gittiğimde de altta Discord, bilgisayardan Discord linkini falan verebilirim. Bu şeyden veremiyorum, telefondan. Telefondan veremiyorum Discord'un Discord adresimizin linkini. Discord'dan veririm. Başka ne veririm? Başka.
Ben abonem az olduğu için şeyimi de veririm belki. I D'mi veririm açıklamada. Belki ama. Aslında versem herkes görüp istek atacak. Sadece ismi Baba Pro olanları alacağım bu arada arkadaşlar. O yüzden altmış elmas verip Baba Pro yapıp ismimi benimle beraber oynayabilirsiniz. altmış elmas verin veya hiç ismini değiştirmezsiniz. Bedava, ücretsiz değiştirebiliyorsunuz zaten. Dostlar oynuyorsanız biliyorsunuz yani bu bilgiyi. O zaman oradan şey yaparız, oynarız birlikte. Baba Pro yaparsınız isminizi veya Hira Pro, işte isminiz neyse yanına Pro koyun. Kulübümüze gelin. Kanalıma abone olun, like atın, kulübümüze gelin, bana isteği atın. İsminiz de Pro olsun, çok şekildim evet ama yani böyle, böyle abone katılıyor.
Kaç kişi kaldı? Benimki de üç.
üç.
Ha, üç oldu. Kişi kaldı.
Ben gözlük taktım hala mı görmüyorum? Gözünde bir sorun var, git doktora.
Hayır. O anlamda değil ya. Enes.
Kamera yüzünden mi?
Evet. Sen kamerayı sadece kendine
Öldürdüm. Vallahi neredesin ha, kafana ulti atacağım. Vallahi. Aha Barley mi lan? Bay bay. Ananı ölmedi. Anan. Oğlum adamın canı ondu. Öldü. Teşekkürler teşekkürler kardeşim robot. Robot aynen anlaştığımız gibi aynen aynen. Görevim de bitti. Vii, yetmiş oldum. beş yüz tane şey geldi.
Hangisi?
Kime versem kime versem.
Bo'ya kullan.
Tike mi vereyim boğaya mı?
Bo.
Hayır dur dur.
Bilmiyorum. Of.
B'yi yükselteceğim ben.
Bingöl Spor.
Aslında aynen onun seviyesi düşük. Arkadaşlar karlı boş veriyorum. Ben karlı hiç sevmiyorum. O yüzden hiç oynamıyorum da zaten. Ya ben B'ye verdim gitti ya. Destansı oğlum boş boşuna çıkmamış. Adamı zaten hiç oynamıyordum.
Beautiful.
Biraz seviyesini arttırayım. Belki gözüme dokunur. Seviye yedi oldu. Aa, aksesuar açıldı mı? Yes. Neymiş aksesuarı? Tablet. Bu düşürüyor hızını aynen biliyorum. Sinirli kovan.
Kullanabiliyor musun şimdi?
Oha, diğer aksesuarı çok güzelmiş. Yok, kutudan çıkarmam gerek.
Hope you like bees.
Şimdi vermiyorum.
Specimens to discover.
Skaba. Kamerayı bana kadar yaptım lan dur.
Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar durun. Ben kamerayı çok büyük yaptım. Ananı çok bu sefer de çok küçük oldu.
Enes ne yapıyorsun?
Kameralara bir şey, kamera bir şey oldu. Kafamın yarısı yok. Bu ne lan?
Lan ayaklarımı gösteriyorum. Heh, tamam düzeldi.
Enes hadi aşağı ineceğiz. Annemler çağırıyor.
Tamam. Söyle Enes'e.
O ben iniyorum, sen gel.
Enes'in maçı bitsin gelecek mi? Bay bay.
Can you be more annoying?
Arkadaşlar gidemiyorum ya. Robot geliyor. Abi. Abi dur. Kaç. Hayır bir kere daha atlayacağım. Öl artık. Öl ya. Ah, hayır hayır hayır. Bir atış bir atış. Boom. Şimdi ya. Öleceksin oha o kadar keşke kutu almamıştım. Ya benim altı yüküm var. O zaman kafana öldürüyorsun. Yürü gel. Kaç kaç kaç. Robot saldır resmen. Vur vur vur. Hadi arkadaşlar burada videoyu bitireyim zaten yedi kırk dakika olmuş. Bir dahaki videomda görüşürüz.
Let's see what's buzzing.
Bay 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 bay.